Sen şimdi kardeşim bize söz verdin.
Bilal44 rekoruna bir oyun
Çağrıda bulunamaz. Şu an başvur mesela. Ben
Oyun olacak.
yapacak.
başvurdum, ihtiyacım vardı. Burası çağırdı.
Sonra
Ondan sonra da Adam Souza bakalım kim daha çok gol atarak rekor yapacak.
Sen vicdan olarak rahat Ben 5 gün burada bekliyorum yani.
bir bakalım.
Hedef kaç gol?
Valla 40'ı görmem lazım.
40.
Evet.
Vallahi ben 40 zor diyorum ama bakalım. Hadi.
Konuşuruz ya.
1.
İyi.
Şunları hemen hızlıca geçelim.
Adam Souza nerede abi?
Adam yine yılın yorumunu yaptı ha. Ne yorumu? <laughs> Her yere başvursun. Bunların içine başvursun.
<laughs>
Ya senin
Kaldı 38.
38'in burada bir 7-8 görmeliyim. Biraz zor ama bakalım.
O 30'u geçeceğini tahmin etmiyorum ama yine şey diyemem.
Bu sandalye bile var ya. Kaç takım var lan?
7 kere 7 kere oynuyorum diye biliyorum.
Mehmet sandalye var kanka.
Ben iyiyim abi.
3.
İlk takımlara zaten çok atman lazım.
Ya atmak zorundasın.
Zaten öyle finalde 5-6 falan zor yani.
Yok o zaten ekmeği ilk takımlardan yiyeceksin ya.
Ben de bildiğim ilk takımlara çok attığın zaman son takımlara daha çok az atabiliyorsun. Öyle bir inanış vardı bizde eskiden.
Nasıl?
İlk takımlara çok aşırı gol attığın zaman son takımlara finale daha çok az atıyorsun yani.
Bilgisi aynen.
Zorlaşıyor.
Gerçekten oyun tepki veriyor ha, öyle bir şey var.
Zorlaşıyor. Evet. Demek ki sen de biliyor musun hani.
Yok yok. O yüzden ilk takımlara fazla atmıyorduk biz.
Şimdi mecbur fazla atacaksın.
Yok şimdi yok.
Rekorunu oynuyorsun. Bakalım.
Ya senin süper kalecisi varmış. Allah seni davul etsin de. Sana eyvallah.
O da işini yapıyor abi. Yine iyi bir sürede.
Geçti 5 saniye gitti. 5-10 saniye gitti orada.
7'de biter gibi ha.
8 de olabilir.
Yok. Ya abi koşuyorum ben ya. Niye böyle yapıyorsun?
Güzel güzel oynuyoruz ne güzel.
Eyvallah ya.
<laughs>
Niye kardeşine bunu çok ya senin. Bir de orada direkt olsun hadi.
Bunlar var maçlarda. Bahanemiz yok.
Var var. Yok bunlar olacak abi. 7'yi atıp 8'i de zorlamak lazım.
Gördün mü adam nasıl basket atıyor kardeş?
Oo, adam mükemmel ya.
Gerçi onda bitmeyen top var. Ama yine de atıyor yani.
Biz burada 3 top oynuyoruz. Topla gelmiyor.
Doğru, orada top bir kere beklemeyeceksin.
Atıyor.
Bunda en az 6 tane top olması lazım en az.
Tabii canım bekliyor ha.
Top beklemeyecek.
Oğlum ileriye.
8. 8, 8, 8. Vur.
Ya! Kendi atam.
Geçti, bitti.
Yok yok bitti. Bitti. Neyse 7.
Rekora gidiyor ha.
Ya öyle deneyeceğiz abi. Son takımda yenilirsek o da var yani. Son takım zorlar çünkü.
Ben Adam Souza'dan ümitliyim abi. O işlerin uzmanı o.
Yok. O Brezilya'yı seçecek büyük ihtimal.
Hangisiyle daha çok atıyorsan onu seçeceksin abi. Senin takım Kolombiya.
Erken gol mü?
Ya abi.
Aa, kaleci çıkardı.
Kaç dakika çekecek mi?
O 15'e kaç gol var?
Ben mi bak? Ha. Ben şimdi gel.
Benimle bir işim var abi.
Ha?
Benimle bir işim var abi.
Yok, SF şey yapacak ama.
Seferde mi kapacaksınız? Siz.
Yani sen çekersen.
Tamam. Önce bunları çekeyim abi. Bir de diğeri oynayacak.
Tamam.
Burada 7 gelir.
Yok 7 zor.
5 FT mi?
Ha 5 gelir.
5 ya da 6.
7 gelir.
Çok çok zor.
7 gelir.
Şeyde FT'lerden hiç bahsettiği yok abi. Fight KD'de. Burada abi FT.
Ya.
Yapma.
Ya adam değişsene. Gitti. Oradan bir 15 saniyede orada gitti. Ya senin ben. Yok abi.
11 gol oldu şu an.
11 çok az.
Bence en az 14'ü bulmak lazım iki takımda, hatta 15.
Evet. O civarlarda atmak lazımdı. Hata yaptım. Ya senin süper kalecini, seni de, süper kalecini de
Kaleci süper oldu. İyi girdi gol.
Orada da var.
sevsinler ya senin, ne diyeyim yani. Bir tane daha atıp garanti.
Abi Bilal 44'te Adam Souza'nın kapışmasında Adam Souza orta sahadan bir gol attı. Dillere destan.
Bu oyunda mı?
Evet, az önce. Bir gol daha.
Ya senin Allah. Ya süper kalecili takıma denk geldik ya.
Bu şansa ne çıkıyorsa değil mi? Kolombiya, Meksika iyi takımlar.
Ya şu an tabii tamam. İki golü de şeyden süper kaleci önledi.
12 kaldı 28.
Onu yok abi çok zor.
28 zor abi. 5 takımla 28. 5 kere 5 25 yapar.
Yani.
Zor.
Yok yok çok zor ya. Zor da yani o.
Bakalım belki Adam Souza seni geçemez abi. Onun da ters, işi ters gidebilir.
Ya.
O kaç attı?
O da atmadı, oynayacak.
Ya sen <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın. Seni davul ede alırım.
Gol atmayı geç, bir de yenilmek de var abi.
Son takıma ya. Diğerlerine bir şekilde hallederim de.
Yani son takım. Direkt böyle gol atmayı yani.
Basmadı orada. Gitti bir tane. Gitti 10 saniye. Bunlar da var.
Oo. O şanssızlıklar da var.
Mevzunun içinde. He, bu mevzunun içinde bunlar da var.
Güzel.
İkinci takımdan daha çok gol atacaksın herhalde üçüncü takıma değil mi?
Vallahi biraz bunlar hızlı oynuyor yani. Ayağını da çok dolandırmıyor. Alırsan hızlı gidebiliyorsun. Şöyle bir dolaşak. Bunların da sıkıntı son stoperleri var.
Evet.
Son stoper var bunlarda.
Görmüş olduk. Adam Souza neredesin kardeş?
Soza ulaşılmaz bir rekor geliyor Soza, moralin bozuldu mu?
16 mı oldu? Birinci takım 7, ikinci takım 5, 12, 16.
Tekkende beni harcadılar bile, dövdüler.
O şapkalı arkadaşsa o iyi oynuyor ya.
Sen onlar da çok iyi. Sağla yan onu Emrah da orada.
Ha Emrah da doğru bugün geldi.
Emrah da orada.
Evet.
Sen şu çaprazı yapamadın herhalde atamadığın zaman bana.
Ya
Heyecan oluyor.
Bu da yedi.
yo heyecan değil. O anda elim tam olmaz. Sen
Oluyor.
Zor.
Yok.
Rakibe karşı ama rahat.
ya onda abi yani şimdi zor pozisyon buluyorsun, onu da değerlendirmen lazım o anda.
İki de penaltı tuttum. İki tane.
He.
Evet.
Heyecan olsun, rekabet olsun, boş ver. Önemli değil.
Penaltı da yok. Aha.
3 mü bu?
Evet.
Ya senin ben bir şey demiyorum ki.
Böyle boş boş, kale boş.
Atabilir abi.
Yok bu şimdi zaman bitmiyor burada.
Acele.
O yüzden
Burada zaman bitmiyor. Yukarı vur gitti. Gol.
yok, en güzel açıda olması lazım ki atabileyim.
Kaç oldu?
Vallahi bir şeyler oldu. 6-6 gidiyorum ya.
17.
7, 7, 5, 12, 18.
7, 12, 18.
7, 5.
3 takım 18.
İkinci takıma 5 tane az olmuş ama.
Belki yok.
3 takım 18. Sen iki takımda 18'i bulursun bence.
Altışar altışar gidiyoruz ya.
Bulur musun?
İlk takıma 14, 13 mü 14 atıldı mı? Biliyor.
O ne diyorsun?
Ya işte Brezilya'da
Bakacağız.
Taktiği.
Onlar işte çocukken, gençken.
dur. Ya bir sikime yaramaz ya.
Şimdi biraz zor.
Şimdi bilmiyorum, bakacağız.
Öyle.
Son takıma
Herkes diyor işte ben çocukken 50 attım, bilmem ne yaptım.
Biraz da
Onları geç abi.
gel burada at.
Burada.
Madem o kadar yiğitsin.
Burada bekliyoruz beyler.
70'in üzerindeydi ya rekor 70.
70. Senin. 50 bile atamazsın bence şu an.
Şu an mı 50? Gol.
Dikkatimi bozma.
Oyunun levelle de alakalı. Heh, doğru söylüyor abi.
İşte bu ya yani eğer
Heh.
varsa bir hani planın
Nasıl?
uzun pas işte uzun pasta korkuyorum yani hani keser eder diye.
Şimdi Brezilya olsaydı şu an goldü. Bu gol. He? Daha avantajlı.
Evet.
Bunda kalenin dibine. Oo iyi.
Dördüncü takıma en çok attığın gol olmaz.
Vallahi inşallah yani öyle. Çünkü oyunu hızlı oynuyorlar. Yeter ki topu zamanında alayım. Şimdi olduğu gibi. Şimdi olmadığı gibi. Ha bak.
Ha, illa ki atacaklar he.
Ya yo atma değil. Zamanı abi inanılmaz çalıyorlar.
Onlar zamanı oynuyor.
İnanılmaz çalıyorlar. Ya işte.
Gol.
Bak 3 tane adamı ben nasıl geçeceğim orada? Öyle bir şiga da kurtarmıyor orada.
Baksana. Bak. Yok, garanti olması lazım. Bak şunu yaptıktan sonra olur.
Geç kaldık geç.
Gerçi çok geç kaldık.
Gene 5 ihtimali var ya.
Ya kötü değil ama.
21 şu an.
Diğer arkadaş 5 mi?
Daha yapmamış. Kaçırmaman lazım.
Vallahi oyuncu çok geç kaldı.
Bir ara senle de Süper 8 3'te yapalım. Şimdi artık rekor kim ancak atar atar.
Ya ben seninle yapmam abi. Top vermiyorsun ki bana. <laughs> Sen Bilal biliyor musun Süper Site'yi?
Çok çok iyi bilir.
Biraz bilirim ya. Çok iyi değilim yani.
Ben hepsini biliyorum.
O da güzel bir oyundur.
Onu Mehmet abi gerçekten iyi oynuyor ya. Videolarına denk geldim.
Biraz daha.
Abi.
Ya senin var ya top.
Hı.
Allah top etsin seni de. Bak es geçtik.
5 olsun bari.
Ya işte
Olmadı.
Geçti.
oldurtmuyor ki.
5 olsun temiz olsun.
Olabilir şimdi.
Hadi geç ya, geç ya, geçmiyor ki.
Aa. Hiç olmadı. Bir ihtimal daha.
Hadi bir şekilde.
Aa, akıt.
Ya yok.
Akıt.
Hadi şimdi tamam.
Attı.
Heh.
Süper.
Heh.
5 al.
5 oldu en az.
5'ten aşağı gitmedim bari.
Yani o da bir şey.
23.
Yok. Hemen biter. Bitmedi lan.
Ha?
Aa, dur bakayım. Hadi be.
Yok. Onu atsaydım belki hani köşelerde bir yerlerde sıkışsa yetişip alabilirdim. Kim geldi? İspanya. Oo, İspanya'da biraz zorlayıcı bir takım ya.
İspanya 4 atar senin başına koy.
Vallahi. Vallahi 4, 3, 4 artık.
Atar atar. 5 atar.
O defa aha.
Bak tam hizada duruyor ki benim işimi boza.
Ver.
Bak orada daha önce vurdum, sonradan vurdum. Vücut çalımı atıyor bir de artist.
Şiva.
Hı.
5'i var. En kötü.
Baba baba.
Yok. Bak iki stoperli bu da ya.
Aa.
Defans ya.
Ah, tersine döndürdü ya.
Defans maşallah.
Ya bak. Ya senin ben bir şey demiyorum ki. Ben bir şey...
Bir de gol yemek de var.
Ya. Zamanın. Ya dibimdeymiş ya. Gitti zamanın kökledik zamanı ya.
Evet.
Zamanı kökledik yani, şuna bak. 4 atsam mucize olur artık şu dakikadan.
İmkansız.
Ben şu anda Adam Souza'nın seni geçtiğini bile söyleyebilirim abi.
Vallahi öyle gibi görünüyor ama. Bu beni hırslandırdı abi. Bu cümlem beni hırslandırdı. Hırslandım. Hırslandım bak geliyor.
3 maçta bence 23 gole ulaşır o.
He? Vallahi.
Üç maç üzerinden bakacaklar.
Yo yo 3 maç.
Tüm maçlara.
İlk 2-3 maçta 20 golü geçti mi? İlk 3 maçta? Ha, rekor
Ya sen.
Tüm maçlara bakıyorlar ya.
gider ha.
İlk yarı bitmek üzere.
Kaçtaydık abi? 28 miydi?
23'tü, 20, 26 oldu.
Son dakika bitmeden bir gol daha gelir.
Evet, bir tane daha at. Çok güzel.
Vallahi
Aha geldi.
Etti 27 abi.
artık en azından yani kötünün iyisi oldu artık yani.
Antep.
Bir tane daha hadi lan. Evet, evet, evet.
Ya abi ben öyle yapmadım. Ben normal uzun pas verdim. Niye böyle yapıyorsun?
Bitirmiyorlar. Tek pas yapıyorlar bak.
<laughs>
4.
27.
Yine kötünün iyisi ya. Bir ara 35-40 saniye etrafta dolaştı top ya.
2 maç mı kaldı?
Vallahi 2 ya da 3 maç kaldı. Oo Almanya. Bu da defansın bunun da neyse. Neyse.
Oo.
İlk golü erken atıyorsun ama sonrası gelmiyor.
Ya ilk gol çünkü şeyi var. Organizasyonu var. Diğer hemen ellerinden almam lazım diğer türlü.
Almanya defansı bozdu.
Çok çok yani buna 4 atmak bile bak gördün mü çalımı? Vücut çalımı. Ya oğlum önce atıyorum.
Ama yatarak bir tane yaptı.
Bir daha.
Adamın sağında Cihan, solunda Cihan abi.
Ya bak.
<laughs>
Ben bu cihana sığmazam.
Ya senin geçmiyor ki.
Vay be.
O da yapacak.
Ana kaleci çıkar.
Şiga.
Şiva.
Ya abi.
3 yeterli abi.
Hiç de olmaz.
Almanya orta sahayı kalabalık tutuyor, bir de defansif yapıyor. Gene aldı. Aha.
Şu 2.
Allah'tan stoperi dolanıyor ha şeyde etrafta.
Aha gol oldu.
Salak salak dolanıyor.
Bir maç anlatıyorsun Cihan.
Vallahi.
Şiga.
Mut.
Ya yemedi.
Bir daha. Akıt.
Geri.
Abi tam dibimde ya.
Pas ver.
Şey yapabilir, engelleyebilirdim.
3 abi.
İkinciyi de engelleyemedi. Üçüncüyü engelleyemedi.
30. 30'u yakaladık.
Ya senin.
Şiga.
Attı.
Atar.
Gol yememek de önemli.
Mas.
Çok güzel boş.
Hadi dördüncü gol. Hadi. Aha dördüncü gol oldu.
Evet.
31.
Almanya'ya 4 iyi.
Vallahi iyi dördü tamamladıysak. O pas verdi.
31 oldu.
Uzattı işi. Aa! B, C diye
Ayağına mı bastılar?
Şika.
Bir gol 5 golü götürür abi, bir gol yemek.
Aa.
Öyle mi?
Geç şunu be.
Ya abi adam benden hızlı ya.
Atarlar mı Mehmet?
Yok yok.
Atabilir Almanya. Bak.
Nasıl gidiyor? <laughs>
Bak.
Attı.
Attı. Bir de üstüne
Attılar.
Aa, attılar.
eksi 3 oldu. Yani
Ulan Mehmet dede ama.
Almanya atar abi.
Almanya.
Hadi inşallah 5 alır.
Almanya yapılır mı be?
Aa, senin kaleci kaldılar ya.
yetişmedi. Amına.
Allah kahretsin.
Orta.
Adamlar defansı şöyle adam
Oy.
Ya senin ben.
31.
31.
Kaldı 2.
Ya keramet şeydeymiş zaten. 31'de kalmışız ya. Kaldı 2 maç herhalde. Heh, doğru 2 maç.
Ne açıldı abi Power'sı?
Şut aldım da çok işe yaramaz.
o İtalya çıktı.
Sadece Brezilya'nın şutu kurtardı beni. İtalya'da tam defans.
İyi yenebiliyorsun bari. O da iyi.
Yok yeniyoruz. <laughs> Onda sıkıntı yok.
Güzel.
Evet 2.
33 mi oldu abi?
Evet abi. Olabilir.
Ya vallahi şut çekmedim. Billahi şut çekmedim ya. Ya. Al, al işte. Vücut çalımı attı yine ya.
O da ekmeğine bakıyor abi.
Eyvallah. En iyi şekilde bakıyor da.
Ol.
Bak vallahi ben bir şey demiyorum ya. Bu kaçıncı oldu ya?
Oha.
Hı?
Ya senin ben.
At şunu be.
İstanbul'u bulduk.
Ya 40'ı geçemeyeceğim, ona üzülüyorum ya. Ya senin.
Güzel pas. Aldı.
Ver.
35. Şuna bir iki tane daha atsan 40'ı görüyor.
Vallahi 2'yi çok zor ya. Çok zor da imkansız değil ama.
Final maçında öyle 3-4 atamazsın abi.
Ya abi vallahi şut çekmedim.
Yenilme imkanı bile var. Berabere var.
Atar atar.
Ya.
Gördün.
Gaza geldi o, atar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Figo. İyi, senden ne haber? Hocam.
Ne pas?
Çok uzak. Çok uzak.
Yapma be.
Çok. Ya senin.
Abi şanssızlık ha.
Ya ben bir şey demiyorum. Vallahi bir şey demiyorum. Tamam atamayacağımı biliyordum da ilk pozisyonda. İkinci pozisyonda niye bunu bana yapıyorsun ya? Ya senin bak.
Şido.
Bak.
Lan ne yaptın ya?
Nereye atıyor ben?
Yere veriyor.
Kaçtın.
Vallahi ben atmadım ya.
6 tane 6.
Tamamen.
Ver. At şunu.
Ya.
36.
Ben geriye atabilir miyim? Öyle bir ihtimal var mı? Yine 5 tane atmışım ha yine.
Var.
Yine iyi. Yok gitti.
Bitmez bitmez. Devam devam bitmez. Al onu bitmez. Tamam.
Hadi. Hadi şuralarda biraz dolaş.
Devam. Ha kaleci alma.
Biraz dolaş. Yok. Bitti.
Bitmez devam.
Bitti bitti. Şimdi bunu yeneceğiz.
36.
<laughs> Öyle bir şey ki bunu yenmem lazım.
Ya yenersin ya. 4 tane attı.
Yo yo bu şey tehlikeli ya. Bunda en iyi oyunumu oynamak zorundayım ya. Hata yaparsam yenilme durumum bile var yani.
Bu adamlar defans araya giriyor.
Süper kaleci çıkarttı ama olsun.
Oo.
Çaktım.
Ya.
Çünkü süper kaleci de var bunda. Her şey var.
He.
Fırsatını bulunca çakacak bu. Bak kombinasyon yaptı.
He.
Yapma.
Mümkün olduğunca topu uzak tutacaksın kalenden abi. Bak, her şey var abi.
Bütün özellikler var.
Evet.
Tamam gel.
Basmadı mı?
Abi. Ya bak. Adam olmayan topa vuruyor ya. Ya.
Geliyor.
Vallahi geliyor
Attı.
Geldi bile.
gelmekte olan.
Attı attı. Attı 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 attı.
Yakala.
Attı attı.
Adamlar oynuyorlar abi.
Abi adamlar şey gibi ya. Şiir gibi oynadılar yemin ediyorum. Bak.
Ha, hallettim onu.
Bu kupayı alman lazım.
Ya senin ananı
Hadi.
Süper kaleci açın.
çok dibinde kaldım ya.
Aha. Bırak. Ceza alanına girmeyeceksin abi, süper yaptığın zaman.
Hadi.
Ya senin.
Ya.
Ya senin. Vallahi
2, 1.
yedik gibi.
Attı.
Allah'tan Şiga'yı atmadı ha. Şey Şiga diyorum. Brezilya'nın şutunu atmadı Allah.
Boş.
Hadi.
Ya.
Ya adam defans yaptı.
Aha.
Hani yapar. Atamaz.
Ananı.
İmkansız kurtardı.
Oo!
Maalesef.
Abi.
Birinciyi çıkaran ikinciyi çıkaramıyor.
Dediğin gibi oldu.
Yenemedi abi. Zor burada. Leveli de zor.
2-2 oluyormuş.
Süper kalecinin
Lan kaleci. Süper kaleci. Gel ya. Lan penaltı.
Ya şu işe bak ya. 100 ki neyse bir şey demiyorum ya. O kadar kaçırırsam olacağı budur. Hadi. Yine de dur, yazılacak mı abi?
Tebrikler.
Bir saniye bir bakalım sadece.
Muslera bir iki tane attı.
He, gol mü?
Ne yazılacak ya?
Yani o rekor isim.
İsim rekoru geçti ya.
Yaz ne olacak?
Bakalım.
Dur, yazılacak mı bir bakalım. Yok.
Yok.